Oğlum P U B G'ye futbol etkinliği gelmiş. Ötesi var mı ya? Guys guys hello listen me. Oğlum bana bana forvet falan lazım. Hello guys. Give pass pass. Oğlum çok iyi ya bu arada. Aha levye ne? Ha bir de vurabiliyoruz mu adamlara? Oğlum faul lan bu. Top nerede bu arada? Anana. Offside offside. Aa shield aldı adam. Lan yürü git. Hadi onu gol mü saydı? Ya bırak artık ya. Oğlum bak aa, sandım lan. Wow! Vursam gol olur mu? Oğlum. Lan knock oldum. Safe rest, safe rest. Ne oluyor kanka? Ha öldürmeye çalışıyor. Bir dakika boost toplayalım. Top orada bu arada. Boost toplayınca hızlı koşuyorsun. Ha okey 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 okey. Alırım abi pası. Oğlum bu, bu var ya dünyanın en güzel modu olmuş ya. Ortada. Kanka sal topu bana. Sal topu bana. Lan sal da atayım golü. Hay ananı avradını. Ortalardan yol aldım. Ananı avradını gole bak be. <laughs> Oy oy oy. Oy oy oy. Oğlum ben neymişim ya? Çık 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 çık. Oğlum koşuşa bak benim. Çık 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 çık. O top bende, o top bende. Oğlum vuruşa bak. Oo, ne? Hani gol, hani gol artık. Gol artık, hadi kanka artık gol. Gol. Abi beyler bir saniye aradan bir geçeyim. Sal beni. Neyse abi iki tane iki tane gol attım. İki tane gol attım. Sal beni. Booster'ı hemen topla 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 top. Top nerede? Ha top da burada. Gol, bir tane daha bir tane daha. Çık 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 çık. Elleşme sen topa. Sık lan. Lan benim o ben. Kanka vuramıyor. Çık önümden. Lan ne atıyorsun? Oğlum ona ne avradını pompalı buldum lan. Oldu kanka. <laughs> Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Hadi bakayım. Bir saniye abi, bir saniye. Foul, offside, offside, offside. Ananı avradını. Lan vur lan topu. Adama vuracağını topa vur. Acı bir gol daha. Ya ben neyim ya? Kıyafetim değişti çünkü şu an futbolcu kıyafeti. Yani en çok gol atana bu kıyafeti veriyorlar. Aa, bir tane daha pompalı verdi. Çık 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 çık. Lan vur vur topa vur. Ananı ya oğlum niye vurmuyor? Rezle rezle. Aa, helal helal lan. Kanka vur topa, vur topa vur. Abi çalıma bak. Rez al. Rez, safe rez. Safe rez, safe rez, safe rez.
Get a goal.
Guys shoot lan shoot. Boost toplayacağız. Boost toplayınca çok hızlı koşuyor. Başka tuşu var mı acaba ya? Hani topa vurma tuşu falan. Çık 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 çık. Ben bu, bu gol. Ona, anana uğradım. Yat aşağı. Yat aşağı. İki, iki tane nak aldım hadi. Oğlum bu arada net dünyanın en zevkli oyunu falan bu. Böyle hani kısa süreli çok zevkli. Bir de topa vurma mekanikleri adam akıllı olsa. Oha. Safe rest, safe rest. Herif ne vurdu lan kafama? Abi bizim takım gol atacak mısınız artık? Bir tek ben oynuyorum topla. <laughs> Rovaşata attı çocuğu. Kaç dakika kaldı? İlk yarının bitmesine beş dakika kaldı herhalde. Allah ne güzel vurdum. Aa, lan lan tam ortağa çıkıyordum ya. İkinci yarı geldi. İkinci yarı başladı. Oy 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 oy. Şöyle vurdum. Lan vur sana topa. Gol. Vallahi gol. Gol. Gol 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 gol. Vay yine top bende. Ohoho. <laughs> Çocuğun düşüşüne kurban. Gol mü geliyor? Gelmiyor. Vuramıyorum ki topa. Ne oldu? Ne oldu lan?
Uf. Enerji lazım, enerji. Aa vuramadı lan topa Bambi. Uf ne vurdum? Çık önümden. Allah dur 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 dur. Boost. Heal heal heal. Hava pompalı. Ananı avradını kaç. Kanka adam sadece bana oynuyor bu arada. Baksana bu şu ikisine baksana. Hani gol atma falan yok çocuklarda. Tabii dört tane gol atınca böyle oluyor herhalde oyunda. Herkes seni öldürmeye çalışıyor. Topum nerede? Abi gol de attık. beş gol oldu. Yine yine ataktayız. Alalım. Hızlanalım. Kanka çık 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 çık. Oy lan direkten döndü, bir de üst direkten. Çık lan önümden. Of çalıma bak. Çalıma bak. Vur abi. Götür abi topu. Lan vur topa vur. Gol! Hadi bakayım eyvallah. Oğlum neymişim ben bu oyunda ya? Çık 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 çık. Ananı satayım ne koştum. Vur oğlum şu topa istediğim gibi vursa. Çık önümden. Çık çık önümden oğlum. Ananı avradını. Çık kanka önümden. Bizim kale orası. Bizim kale. Sal bana. Sal bana. Sal bana, top bende. Elleme ulan. E, at hadi at. Anasını satayım at. Oha ne güzel attı lan. Bizim kaleden doğru uzaklaştıralım şu topu. Topa vurulmuyor, vurulmuyor ki.
هلو
Uf çalıma bak. Duvar çalımı.
شو يا خيي؟ شو هذا؟
Lan.
عارف
Top nerede abi?
مساء رانكو حاولت بتسلى.
Bir tuşu var mı bunun ya bu topa vurmanın?
لك شعب. <laughs> اكل.
وين الشباب؟
Bir gol daha, bir gol daha. Oğlum ne yapıyor lan çocuk?
يا ولا يا ولا يا قلبتين. سيدة اوف مين اخذها؟
Çocuk. Tane o, o Arap kardeşim çok çok eğleniyor ya şu an. Ben, ben bu kadar eğlendiğini hatırlamıyorum kim birinin. Hayır, millet topu falan bıraktı ki. E zaten yani sanırım bir tek gol atmaya çalışan benim şu an. <laughs> Uf of of.
يي يي يي، قتلته قتلته.
لا لا وراك.
Kanka vursa topa çok güzel goller atacağım da.
ما فيهم يسرقوا الكلات.
Lan önümden. Ya yat aşağı. Ne var ne ne?
عليه عليه. لا لا.
Hadi oğlum. Ananı avradını son anda atıyordum abi gol daha. Safe res. Abi o kadar çok gol attım ki bilendiler aynen. altı tane falan gol attım ilk oyundan. <laughs> Ya kanka bu çocuk bizden misin sen? Rezle beni, rezle beni oğlum. Var ya bu takım arkadaşlarına falan ne, ne sarar ha. Easy. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben bunu YouTube'a koydum bu arada. İlk baştan yedi, beş tane kill, beş tane gol attım, on iki tane kill aldım. Easy ya. Hemen aşağıdaki P U B G nokta com linkinden de desteklemeyi unutmazsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. G G's. Yorumlara, like'lara da bekliyorum. P U B G'nin yeni futbol modu. Gayet başarılı bu arada. Meslek lisesi modu falan herhalde. <laughs>